İstiyorum. Ee, ben onu o zaman yazmıştım ve hala da saklarım. on bir Haziran e, iki bin on bir tarihinde e, yaşadığım bir olay. Onu ben kayıtlara geçtim. E, Fatih abi e, şunu yakından çek. E, ve burada da e, e, en sonki haliyle beraber. E, peki ne oldu? E, ben e, yani başıma gelen <laughs> olaylar gerçekten çok ilginç olaylar. Onu da anlatmak istiyorum. E, babam mektubu kısa kısa anlatacağım size. Hepsi burada yazılı. E, Milli Görüş Teşkilatlarında Avrupa'da e, çalışmış, yaşamış bir e, kişi babam. E, ve son nefesine kadar biliyorsunuz e, hocamızın yolundan ayrılmamıştır ve onun ahde vefa belgesi evde e, en güzel yerde saklanılmaktadır. E, on bir Haziran'da yaşadığım bir olay bu e, ve bir gün sonra on iki Haziran milletvekilleri seçimleri var. E, Milli Gazete'yi demiştik, e, onu yazdığım için söylüyorum. E, fakat e, devamlı bizim evimize gelen gazeteydi. E, on Haziran günü gecesi rüyamda e, Necmettin Erbakan hocamız bize geldi. E, evi ve bahçeyi dolaştı, namaz kılacağım dedi. Ee, babamın odası var, sizin belgeniz var orada. Ee, orada namaz kılın dedim kendisine. Ee, ondan sonra namazdan sonra bana baban teşkilatlara pek gelmezdi dedi. Sabah uyandım, rüyada bunun rüya olduğunu bilemezsin. Uyandığımda rüya olduğunu anladım. Aldı beni bir düşünce. Ee, basit bir rastlantı değildi bu. Hocam e, benim e, baban teşkilatlara pek gelmezdi derken aslında bana o lafı söylemek istiyordu diye e, anlamıştım. Ee, sabah rüyayı Rahmi Sekme hocam var, e, çok iyi bilirsiniz. E, ona e, anlatmak istedim. E, telefonla arayıp konuşmak istedim. E, birkaç defa daha önce kendisiyle konuşmuştuk. Bu konularda e, fikir e, danıştığım, çok sevdiğim bir hocaydı. E, çarşıya gittim. E, rüyayı Ahmet Şahin abimiz vardı, kitapçı. Çok sevdiğim bir abimiz. Ona paylaştım. Biraz sohbet etmiştik. E, içimde tabii çok acayip gelgitler vardı. Eve geldim. Daha sonra fındık tarlasına gittim. Fındıklığa baktım. Telefon çaldı ve telefonda e, inanamazsınız arayan Rahmi Sekme hocamdı. E, sanki birisi benim beynimi okuyordu e, ve Rahmi hocam beni aradı. Murat hocam dedi, e, üyesi olduğumuz ÖĞEDER vardı. Şuurlu Öğretmenler Derneği. O zaman üyeydik, şimdi değilik. E, tabii o da ayrı bir konu. Mini Şuur dergisi var. Hoca özel sayısı çıkartmıştı. E, derginin e, geldiğini e, Benimle buluşmak istediğini söyledi. Rahmi hocama, hocam sabahtan beri seni aramayı düşünüyordum. Sen beni aradın, bu nasıl olur dedim. Ee, İsmail Hakkı Akkiraz'ın selamı olduğunu, Öğder Milli Şuur dergileri getirdiğini, Abdullah Paşa'da buluşalım dedi ve on dakika içerisinde oraya gittim. Abdullah Paşa'da buluştuk, dergileri verdi. En üstte hoca özel sayısı, Rahmi Bey'e olayı anlattım. Derginin üstündeki hocanın imzasını gösterdi. Hocanın imzası vardı. İşte bu dergi Mart iki bin on bir sayısı. İşte görüyorsunuz bu dergi hala da saklarım, arşivde durur. O anki ruhiyeti halim çok değişikti, farklıydı. Yani Rahmi Bey'den ayrıldıktan sonra Ahmet Şahin abime tekrar uğradım. Olayı tekrar anlattım. Dergiyi gösterdim. Hoca özel sayısını ve imzasından bahsettim. Bana dedi ki ötelerden selam var sana. Dikkat et çarpılacaksın dedi. Şok üstüne şok tabii yaşıyordum. Ve bir gün sonra seçim vardı. Karakaya köyünde bin iki yüz doksan sekiz nolu sandıkta görevliydik. Ee, ve e, burada yazdıklarımı söyleyemiyoruz tabii ki. Ve onun haricinde burada not yazdık bir gün akşam ve bir gün sonraki olayı da buraya not ettim. Ve sandıktaki e, oy durumunun çektim ve burada e, bir tane oy çıkan bir yer vardı. E, hocamız bir gün öncesinden rüyamıza bize gelerek e, tabii ki bize de bayağı bir e, tesiri olmuştu bu konuda. E, yani Erbakan hocamızla alakalı bin sekiz yüz doksan yedide İsviçre'nin Basel kentinde Siyonizm Kongresi yapılmıştı Theodor Herzl başkanlığında. Ve üç Eylül doksan dörtte yine o salonda, Theodor Herzl salonunda Erbakan hocamız yüz sene önce başkenti Kudüs olan Büyük İsrail Devleti'ni kurma azmiyle çıkılan yolda yüz sene sonra Erbakan hocamızın biz burada varken bunu yapamayacaksınız diyerek Kudüs İslam'ın başkentidir, Filistin'in başkentidir demesi tarihe vurulan önemli bir mihenk taşlarından biriydi. Bu da önemli bir nokta ve son iki şeyle sohbetimizi bitirmeye çalışacağım. Rüyalar bitmiyor bizde. Rüyalar nasıl bitmiyor derseniz Erbakan hocamızı Cemil Meriç üstadımız çok güzel açıklamıştı. Gözlerini kaybettikten sonra yazmış olduğu bu ülke kitabını imzalayarak, ithaf ederek Erbakan hocamıza göndermişti. Ve şu şekilde ithaf etmişti. Emanetleri ehline tevdi edin emri celiline uyarak Atabe-i devletinize takdim edilen bu kitabın gerçek muhatabı sizsiniz. Siz yani mazlum bir milletin gasp edilen haklarını istirdat için siyaset sahnesine atılmak cesaret, celalet ve mesuliyetini göze alan Necmettin Erbakan Beyefendi hürmetlerimle. Ben bu kitapta bu ithaf okuduktan sonra e, hep bende şu Bir şey oluşmuştu. Ben bu kitabı Fatih Erbakan'dan alacağım. Fatih Erbakan Bey'den de buradan rica ediyorum. Fatih Erbakan Beyefendi, Erbakan hocamız hepimizin hocası, hepimizin büyüğü. Sizden rica ediyorum. Bu kitabı eğer kütüphanede duruyorsa, imkanlar dahili içerisinde, müsait bir vakitte uygunsa sizden istiyorum. Rüyamda Erbakan rüyama girmişti ve babam olarak gözüküyordu ve babamsa bu kitap her türlü benimdir diye hep bende bu duruyordu. Bunu da burada anlatayım. Bunu Mustafa Barutçu abimize çok defalar söylemiştim. Fatih Erbakan'dan bir şeyimizi isteyeceğiz diye. Bu da ayrı bir olay olarak burada not ediyorum. Ve son kez <coughs> Çarşamba Belediye Başkanımız Halit Doğan Beyefendi'den bir ricamız olacak. Erbakan hocamız hepimizin hocası, hepimizin üzerinde emeği olan büyük bir kişilik. Hocamızın adına yakışır bir cadde mi olur, sokak mı olur, bir kurum mu olur? Mutlaka ona bir vefa borcu olarak bunun yapılmasını yani hatırlatı, hatırlatalım diyorum. Çünkü Erbakan hocamız üzerimizde emeği olan çok büyük bir şahsiyet. Ve bugün yirmi yedi Şubat iki bin on bir vefatının üzerinden on yıl geçti. Mekanı cennet olsun, ruhu şad olsun. Ve biz de onun ruhuna ithafen bir Fatiha ile bugünkü sohbetimizi bitirelim. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in. İhdina sıratal müstakîme sıratal lezîne en'amte aleyhim gayril mağzubi aleyhim veleddâllin. Erbakan hocamızın ruhuna ithaf ettiğimiz Fatihaları Cenab-ı Hak kabul eylesin. Ee, hocamız e, bizim her şeyimiz, hiçbir zaman unutamayacağımız, e, emeği üzerimizde olan çok büyük bir kişilik, şahsiyet. E, tekrar e, vefat yıl dönümünde saygıyla, minnetle, rahmetle anıyoruz. E, sizlere de selam ve sevgilerimizi sunuyoruz. Teşekkür ediyoruz.